Maşalayalım. Bu arada alnımı yaktım. Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün en sevdiğiniz iki video formatını harmanladım. Bir A101 alışverişi, iki ürün inceleme. Ne yapıyoruz? Yine A101'den aldığımız çok güzel bir ürünü inceliyoruz. Arkadaşlar bayılıyorum ben. Gerçekten A101 indirimlerine bayılıyorum. Çünkü bu Aprilla saç maşasını, birazdan deneyeceğimiz ürünü Trendyol'da A101'in iki katı fiyatına neredeyse gördüm. Şok geçiriyorum olanlara ama teşekkür de etmek <laughs> istiyorum bu imkanlardan dolayı. Ben bu ürünü arkadaşlar, bu arada camın yanındayım. Işık geçişleri için ne olur kusura bakmayın. Ben bu ürünü 40 TL'ye aldım. Bir saç maşasını sadece 40 TL'ye aldım ve kapağını dahi açıp nasıl olduğunu incelemedim. Sizinle beraber değerlendirmek istedim. Saç maşalarında en önemli şey biliyorsunuz bence incelik, kalınlık. Nasıl bukleler sevdiğinizle doğrudan orantılı bu. Bu bence orta kalınlıkta fakat ben böyle su dalgası gibi seviyorum aslında, böyle kalın kalın seviyorum. Bunun böyle olacağını düşünmüyorum fakat denemek istiyorum. Yani çok uygun fiyatlı bence. Efsane uygun fiyatlı. Diğer internet firmalarına baktım, dediğim gibi Trendyol'da 79 lira mı 80 lira mı öyle bir şey gördüm. Yine başka bir firmada 49 TL gibi bir fiyata gördüm. Bu 39,90 öyle bir fiyatı vardı. Şimdi paketi beraber açarken bakalım. Şöyle. Beklediğimden daha kalın olabilir. Bu arada bu arkadaşlar resmen paketin üzerini okumadan almışım. Ben bunu maşa diye aldım. Bu hem saç düzleştirici hem maşaymış. 40 TL'ye. İnanamıyorum. Ya bak üstünde hakikaten doğru. Ben bunu normal böyle hani bu yuvarlak, bu da böyle birazcık daha dışarı doğru. Şurada zaten yazıyor saç düzleştirici ve bukle maşası diye. Şu an inanılmaz sevindim. Net alıyorsunuz. Bak bu güzelse var ya kesin alıyorsunuz. Hadi beraber deneyelim. Ben diyorum ki niye ikisi bir arada yazıyor? İkisi bir arada saç düzleştirici ve bukle maşası. Hemen bakalım. AHS 2025'miş. Bu ürünleri ben evet A101'den aldım ama A101'in online sitesi de var. Oradan da takipte kalın. Bu arada şurada görmüş olduğunuz Instagram adresimi mutlaka takipte kalın arkadaşlar. Ben böyle uygun fiyatlı ürünler gördükçe, yeni şeyler yakaladıkça anında size haber vermeye çalışıyorum. Bu yüzden bu ürünleri A101'de görünce de hemen böyle katalogdan size paylaşıyorum. Lütfen takipte kalalım. Çok çok şaşkınım. Gerçekten çok şaşkınım. Sadece bu kullanım kılavuzunda şeye bakacağım. Kaç saniye tutmamız öneriliyor. Çok da böyle saçımı yakmak istemem. Garanti şartları, güvenlik.
Ne diyor? Cihazı fişe takın. Bakacağız standarda uygun olarak. Maşayı düzenleyici, işte açma kapamayı falan filan yap. Sonra saçınızı sonuna kadar bekliyorsun. Yavaşça hareket ettirin diyor. Tam herhalde bir saniye vermemiş. Kıvırma işlemi için düzleştiricinin ucundan doğru itin, ona bakacağız. Saçınızın bir tutamını ayırın. Saçınızı sarın diyor. 20 saniye. Evet, 20 saniye diyor. Yoğun kıvırcık efekti için saç tutamını maşanın etrafına 20 saniye tutun. Daha hafif bir kıvırcık elde etmek için de daha kısa tutun diyor. Tamam. Oyalanmayacağım fazla. Hemen deneyeceğim. Aşırı yükseldim. Tamam, çözdüm. Şurada görmüş olduğunuz tike bastırdığınızda sadece şu kısım açılıyor ve bu da gördüğünüz üzere tabii ki maşalama işlemi için. Fakat şuradaki tuşu da bu tarafa ittirdiğinizde bu sefer de düzleştirici kısmı açılıyor. Ya çok yükseldim ya. Aşırı yükseldim. Ne yapacağım biliyor musunuz o zaman? Ben bildiğin sadece maşa zannetmiştim. Bir kısmını düzleştireceğiz saçımın, bir kısmını da maşalayacağız. Bence en iyi bu şekilde anlayacağız. Evet. Açma kapama tuşu var gördüğünüz üzere. Hemen bir fişe takıyorum. Kablo uzunluğunu da biliyorsunuz çok önemsiyorum böyle durumlarda. Kablosu arkadaşlar yeterli boyutta bence. Bir hayli uzun. Böyle olunca da sürekli böyle kötürüm kalmıyor insan gerçekten saçını yaparken. Bazı kablolar var ki o kadar kısa ki gerçekten çok zor oluyor. Şimdi artık bunu açalım. Bir taraf düzleşsin, bir taraf kıvırcık olsun. Evet, kolay kıvrım diyor, kolay düzleştirme diyor, hızlı ısınma diyor, döner kablo 360 derece diyor. Evet, buradaki arkadaş görüldüğü üzere yine aynı kız bence bu. Aprila'nın yüzü. Maksimum 200 dereceye kadar ısınıyormuş. Saçı böylece çok daha az yıpratıyor bence. Ama tabii ki el değdirmemekte fayda var. Böyle ürünlerde böyle minik kenara bir şey ekleseler. Şimdi diyeceksin ki 40 liralık üründen beklediğine bak ama ya bu da gerçekten çok önemli. Şöyle minik bir kısım ekleseler arkadaşlar, bu böyle havada kalabilir. Fakat şimdi ister istemez siz koyduğunuzda şu kısımda çok ısınacağı için koyduğunuz mobilyaya ya da işte kumaşa vesaire bir tık zarar verebilir gibi geliyor. Bu yüzden böyle koruma kısmı olan ürünleri daha çok beğeniyorum. Bir hayli ısındı. Şu üst tarafından tutabiliyorsunuz. Burası plastik. Sadece alt tarafı ısınmış oluyor. Bunlar sanırım seramik kapları olduğu için birazcık daha saçı az yıprattığı söyleniyor. Benim eskiden sürekli yaptığım bir hata da saçıma daha önce bu ürünleri kullanmadan hemen öncesinde bir krem vesaire sürmekti. Ben bunun saçıma iyi geleceğini düşünüyordum ama alakası yokmuş. Gerçekten cızır cızır yaktı arkadaşlar. Bu yüzden şu anda olduğu gibi sadece banyoda kullandığım kremi kullandım. Bu arada ya of, bulutlar bir gidip bir geliyor. Neyse.
Ayırıyorum. Dediğim gibi bir kısmı tamamen düzleştireceğim. Fakat böyle küçük tutamlar alarak minnacık minnacık incik cincik yapmıyorum. Açıkçası öyle yaptığımda çok daha iyi etki alacağım biliyorum ama ben evde nasıl yapıyorsam hıldır hıldır yapacağım şimdi. Böyle gördüğünüz gibi maşayı açtım ve saç düzleştirmeye başlıyorum. Şu kısım belki birazcık daha büyük olabilirdi ama yine de bence yeterli uzunlukta. Eğer benim gibi kalın tutamlarınız varsa şuradan bastırarak çok daha iyi sonuç alabiliyorsunuz. Ben bu Aprilla ürünlerini zaten çok beğeniyorum biliyorsunuz. Özellikle dediğim gibi A101'e gelince fiyat performans mükemmel oluyor. Fakat şöyle bir şey var bunda, bak mesela küçük tutamlar alırsam, bir dakika. Evet, küçük tutamları aldığımda pek olmuyor yalnız. Bir tık kalın tutam aldığımda mutlaka üstten bastırmam gerekiyor. Bunu söyleyebilirim çünkü hemen göstereceğim size mesela. Kıvırcık saçlarda boşluk çok daha fazla oluyor. Birazcık daha böyle sıkıştırmaya ihtiyacınız oluyor. Saç düzleştiricilerde bu üründe kesinlikle olmaz. Ben şey seviyorum, böyle dümdüz oluyor ya, üstü de plastik oluyor. İç tarafı da o seramik oluyor. Böylece siz saçınızı şunu yaptığınızda böyle elinizi ortaya kadar getirip bastırabiliyorsunuz. Etkiyi çok daha güzel veriyor biliyorsunuz. Bu birazcık daha an kurtaran bir şey bence. Çantanıza falan koyup ya bukleli ya düzleştirme, biraz daha böyle tatile giderken çeşit çeşit saçlarınızı yapabileceğiniz, ne bileyim yanınıza aldığınızda nasıl isterseniz o şekilde kullanabileceğiniz, biraz daha kompakt mı derler, öyle bir ürün. Gerçekten bayıldım. Bizlerde gerçekten biraz bu var. Bir şey çok ucuzsa da pek sevmiyoruz. Acaba bunda bir şey mi vardır falan diye düşünüyoruz. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar hem maksimum 200 dereceye çıkması çok iyi. Bunu söyleyebilirim çünkü aşırı yıpratmıyor saçınızı. Bu arada saçımı çok kalın aldığım için hep buralara takıldı. Siz yine de biraz daha ince alın. Şöyle. Evet arkadaşlar, bence düzleştirici kısmını tamamladık. Arkaları böyle çok ince çalışmadım ama önemli olan sizinle böyle bir az çok anlayabilmek, keşfetmek diye düşündüm. Şimdi en çok merak ettiğim kısma geliyor sıra. Maşa işlemine. Hemen şuradaki tuşu şuraya itiyorum. Ve gördüğünüz gibi sadece maşa kalıyor elimde. Maşalayalım. Aynasız çok korkuyorum ama elimi yakacağım diye. Şöyle gördüğünüz gibi az tutuyorum. Çok kıvırcık olmasın. Su dalgası gibi yapıyorum. Böyle seviyorum. Ama şimdi bütün saçıma tabii ki uğraşmayacağım. Hemen sizinle beraber birkaç maşalayalım. Böyle çok doğal, tam istediğim gibi çok ince bir maşa olmadığı için aşırı bukle bukle durmuyor. Tam istediğim gibi. Ben birazcık dıştan yaptım.
Doğal şekilde bukleler oluşturdum. Ben kapatacağım. Birkaç şey göstereceğim size. Hatta şöyle önce şu yaptıklarımı bir açayım. Kameramızı indirebiliriz. Ne düşünüyorsunuz? Tabii ki böyle ayna karşısında dahi yapmadım. Ama bence çok güzel oldu. Düzleştirme kısmı ayrı hoşuma gitti. Bukle kısmı ayrı hoşuma gitti. Özellikle böyle tatile giderken hem saç maşası hem saç düzleştirici taşımayacak olmamı ayrıca sevdim. Şöyle ki çok buradan başlayamıyor doğal olarak çünkü kalın bir maşa. Bu arada alnımı yaktım. Aynasız bu işlemleri <laughs> yapmayın siz de benim gibi. Düzleştirici kısmını maşa kısmından biraz daha beğendim. Doğru söylemek gerekirse. Daha ince çalışınca ama maşa da bence çok daha güzel olacak. Şimdi ben simsiyah da giyinmişim ama siz anladınız beni, böyle doğal bukleler oluşturdu. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Problem var ama şu şekilde. Şimdi şu kısmı açıyorsunuz ya, bunu arkadaşlar çok alta ittiğinizde görüyor musunuz? Şuradan çıkıyor. Şuraya sıkışıyor bak. Bunu böyle bir tık ortada tutmanız gerekiyor. Bunu da ortada tutabilmek için şu kadar bir kısmınız var. Yani çok uzun saçlarda problem olur mu bilemedim. En kötü çok uzun saçlarda şuradan başlar. Bu arada alnım nasıl yanıyor? 40 lira sizce bu ürüne verilir mi? Bana soruyorsanız sormanıza bile gerek yok. Bak net. Hemen al. Instagram'dan beni takipte kalmayı unutmayın. Ben online'da da gördükçe dediğim gibi size paylaşıyorum. Bu arada bir sürü A101 ürünü deneyimledik biliyorsunuz. Bu deneyimlediklerim içinde en sevdiğim sanırım ikincisiydi. Saç düzleştirme tarağını çok sevmiştim. Bir de bunu ben şuraya sizin için bir oynatma listesi bırakıyorum. A101'den denediğimiz birçok ürünü o oynatma listesinde görüyor olacaksınız. Çok mutluyum <laughs> gerçekten. Saçlarım şu anda böyle olduğu için çok mutluyum. Bunları bu kadar uygun fiyatlara deneyimlemek bence mükemmel. Eğer videomu aydınlatıcı bulduysanız, bu renk geçişlerine rağmen eğer bana destek vermek isterseniz şu anda bu videoya bir beğen bırakmayı lütfen unutmayın. Siz şu beğen tuşlarını bir saniyelik bir şey görüyor olabilirsiniz. Ama sizin bu beğenileriniz sayesinde ben beni hiç görmemiş kişilerin karşısına çıkıyorum. Ya şu kızı bir 100.000 yapalım ya. Ya gerçekten şu anda sizden bir şey rica edebilir miyim? Bir kontrol eder misiniz? Kanalıma abone misiniz? Gerçekten bu benim için çok önemli. Biliyorsunuz sizinle bir sürü şey deneyimliyoruz. Bir sürü şey konuşuyoruz. Ve bence artık bir 100.000 olalım. Şu anda 55.000'iz ve bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Ya bunu 3 sene neredeyse YouTube'dayım ve bence artık bunu beraber yaşamalıyız diye düşünüyorum. Eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz ve bana destek vermek istiyorsanız lütfen şu anda bir kontrol edin, olur mu? Kanalıma abone misiniz?
Dediğim gibi beğen tuşlarınız benim için çok önemli. Başkalarının karşısına da çıkalım, ailemiz genişlesin. Ben her şeye rağmen bütün desteğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Benim için ne kadar önemli, ne kadar özel olduğunuzu biliyorsunuz. Şuradan kanalıma abone olurken ücretsiz olarak şuradaki iki videodan da hoşunuza gidene gitmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi inanılmaz seviyorum. Bir sürü öpücük. Hoşçakalın.